Bir dakika usta dur. Doğru doğru dur. Dur bırakmıyor bırakmıyor. Çıktı. Emniyet bırak. Tutmuş.
Alparslan abi sen işini bitirdikten sonra dermancıya mı gidecek yoksa?
Burada Alper var ya.
Ha.
Alper'i çağırırız.
Dermancı.
Dermancıya nasıl gidecek?
Ne yapacak mı?
Araba gitmez oraya, çekiciyle gitmesi lazım.
Şimdi ne yapacaksın sen buna?
Neyi?
Mekanik işlerle ilgili
Bu yapar.
Kim yapar?
Alper yapar.
O dermancıyla çalıştığı için öyle diyor.
Şu anda Mehmet'in yapacağı bir şey yok. Şey yapar.
Ben Alper'i de tanıyorum abi, merak etme. Tanıyorum Alper'i yani.
Mehmet'in şu anda yapacak bir şeysi yok burada diyorum yani. O yapar. Arabayı ileri geri sürüklenmesine gerek yok.
Bakarız duruma göre ya, gitmesi gerekiyorsa, her sıkıntı olursa gider. Mehmetlik ne iş düşünüyorsun? Buradan
Bilmiyorum ki ne var burada.
Şimdi burada bir iki bir şey çıkacak abi.
radyatör falan çıkar, burada radyatörcüye falan yazar.
Tamam. Tamam usta. Bırak. Tamam usta. Usta tamam daha fazla açma. Ben şimdi geri çevirmek var.
Olur mu olmaz mı? Burayla arasında en çok 100 lira 200 lira fark vardır yani öyle.
Ne alacaksın?
Parça.
Ben gel git yapamam abi zaten.
Yok yok gitmeyeceksin sen ya.
İşte.
Ne yapacağım?
İnşallah alırız.
O şimdi hesaplıyor kafasından onu.
Araba var da onun da başına bir şey getirmezsek iyi ama.
Araba?
Ben kaçtım o zaman abi. Elinize kolunuza sağlık.
Geçmiş olsun. Haberleşiriz.